Seni yeneceğim.
Level 5'im ben.
Tamam olsun. Arkadaşlar merhaba. Bugün Kadir'le birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunun adı ne? Boxing Lego.
Boxing Lego.
Yeni başlayanlara bir notum var. Geçmiş olsun. Güçlü ekiple yapıyorlar. Ya Kadir bekle, enerjimi dolduracağım. Vurma. Bekle. Tamam diyene kadar. Arkadaşlar devam ediyoruz da. Evet. Tamam. İlk ikinci yumruğu da yine hep ben atıyorum. Çok çekişmeli bir kapışmaydı. Burak sağdan soldan çakıyordu. Bekle, yine enerjim doluyor. Sakın vurma. Tamam.
Ya benim de enerjim doluyor.
He, pardon. Ben de doldurayım bari. Bekle, benimki de doluyor.
Oha, sen bana nereden vuruyorsun?
E'den vuruyor.
Hayır bak, ben buradayım, sen bana böyle yapıyorsun, ben ölüyorum.
İşte bu kadar basittir. Kadir'cim.
Bak oyun benim vurduklarımı saymıyor he.
Ben çünkü kaçıyorum aga. Şimdi enerjimi dolduruyorum, bekle. Ya vurma. Ben de sana bir kere vuracağım enerjimi dolarken. Dur, daha vurmadım. Bekle, vuracağım bir tane. Ya daha vurmadım. Yerinde bir sabit bekle. Ya Kadir.
Ne?
Yerinde sabit bekle.
Hayır.
Ya ama hile ya. Hile, ben bunu saymam.
Ya sen normalden zaten güçlüsün.
Nasıl güçlüyüm lan? Ya bekle. Hani enerji dolarken vurmak yoktu? Hileci.
Ya ben senin enerjinin dolduğunu görmüyorum.
Üste kalkan yazıyorsa. Ya da ben yavaş yürüyorsam. İlk defa.
Çok az kaldı. Benden günah gitti Kadir. Ya. Hak! Bekle, ben de enerjimi dolduruyorum. Ben sana enerji dolarken vurmadım. Bekle.
Oha! Hile ama.
Yo. Yo, ben böyle yaptım. Böyle yaptım. Bir tane çaktım gitti.
Ya ama sen hile yaptın. Bak bana enerji...
Ne? Ne yap? Yo oğlum, hala şansın var. Yenebilirsin beni.
Ya dur bir şey anlatıyorum. Var ya vursam küserim. Bak enerjinin dolduğunu söyledin. Tamam.
Söyleyeceğiz mi?
Evet.
O zaman tamam. Hadi devam. Bu sefer söyle. Hayvan. Daha onu bana versene.
Hayır.
Bak vurma. Burnuna çakarım. Vurayım mı kardeş? Vurayım mı kardeş?
Hayır.
Vur vur. Vurayım vurayım, bir şey olmaz. Vurdum.
Ya.
Oha, ben çok can götürdüm. Ben niye bu kadar fazla can götürüyorum? Aa, yendim. Nasıl yendim? Oyundan çıktı Kadir. Küstü. Sonunda bir adamı yendim. Bayağı bir adamı yendim.
Sen hile yapıyorsun.
Ne hilesi? Aa, eldiven çıktı. Çok güzel. Neyse, ben azıcık daha antrenman yapmaya devam edeceğim. Başla şimdi Bebek Kadir yazayım mı?
Ha?
Şimdi başla Bebek Kadir yazayım mı?
Başla. Hayır.
O zaman sen ağlıyorsun.
Hayır sen hile yapıyorsun.
Ne hilesi?
Şeyin başladığını söylemedin. Ay şeyin bittiğini.
Öyle bir kural olduğunu ben bilmiyordum.
Ve ben bir şey anlatırken bana vurdun.
Yo, vurmadım.
Nasıl vurmadın?
Evet. Ben bunları nasıl vuracağım şimdi? Neyse.
Kadir bir daha gel. Versi. Olur mu Kadir? Hı?
Ne?
Bir daha vs var mısın?
Hayır.
Korkuyor musun?
Hayır.
Korkuyor. Neyse. Kardeş gel vs yazacağım. Yok yok yazma. O ne lan? Kardeş ne oluyor ya? 2 ve 2 10. Bekle. Of. Kadir çabuk 5 kere maç yapmamız lazım. Takımda arenalara da girebiliriz. Çabuk.
Hayır.
İkimiz takım olacağız. İşte bu kadar. Sen kaç seviyesin? Neyse. Galiba yenebilirim. %2 ihtimalle yenebilirim. Lan nereden vurdun sen bana? Pro parkurcu yan hesap. Aga. Bekleyin be. Oha ben resete basmıştım. Kadir sen de beni eskiden bir kere yenmiştin. Ben böyle hile hile deyip kaçıyor muydum?
Tamam, bana 30 enerji yeter. Aga be. Ama bak ben beyaz bayrak sallamıştım. Beyaz bayrak sallamıştım ben. Kadir, sonra Brookhaven oynayalım mı?
No.
E orada dövme yok ki. Hem Kadir orada Lamborghini geldi. Kadir sen bilmiyorsun, oraya Lamborghini de geldi. Gözümde gözümde paralar. Tom ve Jerry şeyi var, çok güzel. Tom, Jerry. Cat, cat. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse ben bunu alacağım.
Ha ha olacağım.
Yo. Niye biliyor musun?